Gençler, bir önceki videoda birinci ünitenin birinci konusunu, bugünkü videoda ise birinci ünitenin ikinci konusunu inceleyelim. İklim ve hava olayları. Hava olayları ve iklim arasındaki farklar, hava olaylarını oluşturan etkenler, iklim nelere bağlıdır, iklim nasıl değişir, bunları inceleyelim. Hava olayları, rüzgar, yağmur, dolu ve benzeri atmosferin etkisiyle meydana gelen durumları biz hava olayları diyoruz. Hava olayları nerede gerçekleşiyormuş? Atmosferin etkisiyle gerçekleşir. Atmosferde neler bulunur? Atmosferde gazlar ve su buharı bulunmaktadır. Gazlar azot, oksijen ve karbondioksit. Sıcaklık, alçak ve yüksek basınç gibi etkenler atmosferde hava olaylarının oluşumunu etkiler. Hava olayını inceleyen bilim dalı, hava olayını inceleyen kişi kimlerdi ona bakalım. Meteoroloji, atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu, gelişimini ve değişimini inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Meteoroloji diyoruz. Meteorolog ise atmosfer ve atmosfer olayları üzerinde çalışan kişi. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji, inceleyen kişi ise meteorolog diyoruz. Şimdi hava olaylarına bakalım. Yağmur, dolu, kar, çiğ, sis, kırağı. Yağmur, dolu, kar bunlar nerede gerçekleşiyor? Gökyüzünde. Çiğ, sis, kırağı ise nerede gerçekleşiyor gençler? Yeryüzünde. Biz bunları detaylı olarak incelemiştik zaten. Yağmur, atmosferdeki havanın içindeki su buharı. Yani su buharı dediğim ne oluyor? Nem oluyor. Su buharı sıcaklık sonucu yükselir. Şimdi atmosferdeki su buharı sıcaklık sonucu yükselirse ne olur? Soğuk hava tabakasıyla karşılaşır. Ve soğuk hava tabakasıyla karşılaştığı zaman yoğuşarak çok küçük su damlacıklarına dönüşüyor. Gökyüzünde bulutlarda birleşen su damlacıkları ağırlaşarak yeryüzüne yağmur olarak iniyor. Ne oluyor? Yoğuşarak yağmur olarak iniyor yeryüzüne. Dolu ne gençler? Dolu havadaki soğumuş olan su damlacıkları. Yağmurda neyi anlattık biz? Su damlacıkları. Şimdi havadaki soğumuş olan su damlacıkları daha soğuk bir hava katmanıyla karşılaşınca aniden donup buz haline dönüyor. Doluda ne var? Aniden donma var. Bunu unutmuyorsunuz. Çünkü dolu ve kar birbirine çok benziyor.
Aniden donup buz topları şeklinde yeryüzüne düşüyor. Bu buz toplarına biz ne diyoruz? Dolu diyoruz. Kar. Kar havadaki su buharının yoğunlaşarak su damlacıklarına, daha sonra buz kristallerine dönüşmesi sonucu bu buz kristallerinin yeryüzüne düşmesine biz ne diyoruz? Kar diyoruz. O zaman karda ne var? Buz kristalleri var. Doluda ne var? Aniden donma var. Gençler bunları karıştırmayın çünkü dolu ve kar birbirine çok benziyor. Şimdi çiğe bakalım. Çiğ havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde, yani yeryüzüne yakın yerlerde dediğim ne oluyor? Yaprakların üzerinde, çimlerin üzerinde, ağaç dallarında, toprak ve bunun gibi yerlerde gözlemleyebiliyoruz. Su damlacıkları şeklindedir. Sis ise havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması sonucu oluşan yeryüzü bulutlarıdır. Siste görüş alanımız ne yapıyor? Daraltıyor. Siste koyu ve açık yerler olabiliyor. Yani hem koyuluk var hem açıklık var. Kıra. Kıra ne? Kıra çok soğuk gecelerde, ilkbahar ve sonbahar aylarında havadaki su buharının yeryüzündeki taş, toprak, ağaç gibi yerlerde aniden donması sonucu oluşan buz kristallerine ne diyoruz biz? Kıra diyoruz. O zaman yeryüzüne yakın yerde gazdan katıya geçmeye ne diyoruz biz? Kıra diyoruz. Çiğde ise yeryüzüne yakın yerde gazdan nereye geçiyor? Sıvı hale. Kar gökyüzüne yakın yerlerde gazdan nereye geçiyor? Sıvıya geçiyor. Gençler rüzgar biraz detaylı olduğu için onu daha detaylı inceleyelim. Evet gençler, rüzgar nedir? Rüzgar nelere bağlıdır? Şimdi buna bakalım. Rüzgar. Rüzgar atmosferdeki basınç farkları sonucu oluşur. Biz ne dedik? Hava olayları nerede oluşuyor? Atmosferde oluşuyor. Atmosferde oluşan basınç farkı. Bu basınç farkını unutmuyorsunuz. Çok önemli. Rüzgarın oluşmasının en önemli ana etkeni basınç farkı. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yöndeki hava hareketlerine ne diyoruz biz? Rüzgar diyoruz. Alçak basınç alanımız var, yüksek basınç alanımız var. Şimdi alçak basınç alanında hava ısınırsa hava molekülleri ısınır. Şimdi ısınmanın etkisiyle ne olur? Hava molekülleri genleşir.
Bir şey genleşiyorsa yoğunluğu ne olur? Azalır. Yoğunluğu azalır ve yükselir. Yoğunluğu az olan bir şey ne yapar? Yükselmeye başlar. Şimdi yükselirse çevresine göre ne olur? Alçak basınç alanı oluşturur. Alçak basınç alanında nemlilik ve yağış oranı fazladır. Güneşin görülme sıklığı azdır. Sıcaklık farkı azdır. Yükseltici hava hareketleri görülür. Gençler, alçak basınç alanında yükseltici hava hareketleri görülür. Bunu unutmuyorsunuz. Yüksek basınç alanında ise hava soğuksa hava molekülleri de soğur. Şimdi soğumanın etkisiyle ne olur? Büzüşür. Büzüşürse yoğunluk artar. Yoğunluk artarsa bu su molekülleri ne olur? Aşağı doğru çöker. Çevresine göre yüksek basınç alanı oluşturur. Nem azdır. Neme ne demiştik biz? Su buharı. Nem azdır. Alçaltıcı hava hareketleri vardır. Yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketleri vardır. Şimdi rüzgar nasıl oluşuyordu? Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eden yatay yönlü hava hareketlerini biz rüzgar diyoruz. Denizler karalara göre geç ısınır, geç soğur. Şimdi denizler karalara göre geç ısındığına göre denizler gündüz vakti ne olur? Daha soğuk olur. Karalar ise daha sıcak olur. Şimdi rüzgar soğuk yerden sıcak yere gidiyorsa o zaman deniz ve karayı kıyasladığımız zaman şimdi deniz karaya göre neydi? Daha soğuktu. O zaman denizden karaya doğru ne olur? Rüzgarın esiş yönü denizden karaya doğrudur. Geceleri ise kara daha soğuk, deniz ise daha sıcaktır. O yüzden geceleri karadan denize yatay yönlü bir hareket vardır. Rüzgarın hızı anometre denilen cihazla ölçülür. Rüzgarların hızı farklı farklı olduğu için Beaufort ölçeğinde belirtilen hızlara göre çeşitli isimler alır. Örneğin kasırga, fırtına, meltem gibi. Evet arkadaşlar, rüzgarı da bitirdik. Şimdi ise iklime bakalım. İklime baktıktan sonra iklim ve hava olayları arasındaki farkları inceleyip dersimizi bitirelim.
İklim, geniş alanlarda uzun süreli yapılan gözlemler sonucu elde edilen sıcaklık, nem, rüzgar, yağış şekli gibi hava olaylarının ortalamasına biz ne diyoruz? İklim diyoruz. İklim geniş alanlarda uzun süreli yapılan gözlemler. Bir yerin iklimi o yerin yükseltisine, yer şekillerine, denizlere olan uzaklığına bağlıdır. İklim bilimine klimatoloji denir. Bu bilim uzmanlarına ise klimatolog denir. Yani iklim bilimci. İklimde yağışlı, kurak, soğuk, sıcak gibi tabirler kullanılır. Gençler, burada genellikle size hava olayları ve iklim arasındaki farkları sorarlar. Hava olayları dar bir alanda gerçekleşir. İklim ise geniş alanda gerçekleşir. Hava olayları günlük atmosfer olaylarıdır. İklim ise uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarıdır. Yani iklim ve hava olayları ikisi de atmosferde gerçekleşir. Hava olayları bilgiler tahminidir. İklimde ise bilgiler kesindir. Çünkü uzun yıllar inceleniyor. Hava olaylarını inceleyen bilim meteoroloji, iklimi ise inceleyen bilim klimatoloji. Hava olayları inceleyen bilim insanı meteorolog, iklimi inceleyen bilim insanı ise klimatolog. Gençler, birinci ünitemiz bitmiştir. İyi çalışmalar diliyorum.